Herkese merhabalar. British Yaşam TV ve NeHaber UK işbirliğinde hazırlanan programımıza hoş geldiniz. Bugün İngiltere'den, Londra King's College'den Profesör Doktor Gülçin Özkan'ı ağırlayacağız. Gülçin hocamızla ekonomi ağırlıklı program yapacağız. Hocam merhabalar.
Merhaba.
Gülçin hocam, tüm dünyada olduğu gibi İngiltere ve Türkiye'de bu dönemde en çok pandemiden sonra ekonomi konuşuluyor. Sizce hem dünya hem Türkiye hem İngiltere bu kışı nasıl atlatacak?
Şimdi şöyle söyleyeyim, ekonomist olarak tarihte daha önce hiç benzerine rastlamadığımız bir durumla karşı karşıyayız. Çünkü hemen hemen her ülke sağlık kriziyle baş etmek için ekonomisini durdurma kararı aldı. Yani böyle bir şeyin daha önce bir benzeri yok. Bu da tabii krizin kökeninin virüs olmasıyla ilgili. Şimdi bunu geçmiş deneyimlerle karşılaştırırsak daha önce yaşadığımız 12 yıl önceki küresel kriz, tabii o da çok büyük bir krizdi ama çok farklı bir kriz. Çünkü orada krizin merkezi finansal problemlerdi. Siz finansal kolay olmadı tabii ki çözmek ama finansal problemleri ve finansal sektörü ile ilgili problemi çözdüğünüz zaman, diğer sektörleri de izole ettiğiniz zaman en azından bir ölçüde başarılı oluyorsunuz bu krizle mücadele etmede. Bu sefer öyle değil. Bu sefer çok çok farklı. Bu sefer biz bir kamu sağlığı kriziyle karşı karşıyayız ve o krizi çözmeden ekonomik krizi çözmemiz imkansız. Dolayısıyla geçen yıl diyelim ki siz bana bu soruyu Mart ayında da sormuş olsaydınız, yaz ayında da sormuş olsaydınız, şimdi de sorduğunuz durumda vereceğim cevap her şey sağlık krizinin nasıl çözümleneceğine bağlı. Eğer kısa bir dönem içerisinde aşı ile ilgili veya ilaç ile ilgili iyi bir haber alırsak çabuk toparlanma olabilir. Ama yine konuşuruz, çabuk toparlanma olmamasının tabii koşulları da var bazı ülkeler için. Ama tamamıyla biz o habere bağlıyız şu anda. Kamu krizi, kamu sağlık krizi çözüldüğü zaman daha açık bir şey söyleyebiliriz ekonomiyle ilgili. Şimdi yine geçen Mart ayına dönelim. Önümüzde çok zor bir 2-3 ay vardı. Birçok ülke için çok sonuçları tabii derin olan karantina dönemi vardı. Şimdi o durumda değiliz belki ama çok daha iyi bir durumda da değiliz aynı zamanda. Kış için şu anda çok optimistik olacak bir senaryo görmüyorum.
Gülçin Hocam, İngiltere hükümeti Covid-19 salgınının başından beri hem işletmelere hem çalışanlara hem de diğer farklı gruplara milyarlarca sterlinlik yardım paketleri hazırladı ve hala da bu kişileri ve işletmeleri destekleme devam ediyor. Eğer kısa sürede aşı bulunmazsa bu kriz ne kadar derinleşir?
Şimdi aslında en kötü sonuçları büyük bir ihtimalle işsizlik üzerine olacak. Şimdi İngiltere'deki paketlerin büyüklüğüyle ilgili konuşmak gerekirse aslında çok karşı argüman yürütecek bir durumda değiliz. Çünkü gerçekten çok büyük programlardan, paketlerden bahsediyoruz. İngiltere için %8, değişik ölçümlere göre değişiyor bu ama %8 ile %10 arası milli gelirin. Bunlar çok büyük paketler. Şimdi gene İngiltere özelinde düşünürseniz bu kriz Mart ayı ortasında patlak verdi. İngiltere ondan 2-3 ay önce bir seçim geçirmişti ve seçimde seçmenler İşçi Partisi'nin önerdiği paketi borçluluk üzerinde olumsuz etkileri olur diye reddettiler. Yani çok kabaca söylemek gerekirse İşçi Partisi'nin programı daha müdahaleci bir program. Müdahaleci bir program tabii ne gerektiriyor? Vergilerin yükseltilmesini gerektiriyor. Hükümetin, devletin ekonomideki rolünün artmasını gerektiriyor, öngörüyor ve bunu seçmen reddetti. Aradan 2-3 ay geçtikten sonra ortaya konan program aslında İşçi Partisi'nin seçimde öngördüğü paketin kat kat üzerine çıkan bir büyüklük. Dolayısıyla daha büyüğünü yapsaydı demek zor doğrusu. Özellikle bir muhafazakar hükümet tarafından ortaya konulan çok büyük bir paket olduğunu düşünüyorum ben. Büyük bir destek verildiğini düşünüyorum ama bunu hiçbir zaman sonsuza kadar götüremezsiniz. Çünkü er ya da geç bu sizin mali büyüklüklerinize yansıyacak. Nitekim İngiltere'nin şu anda borçluluk gelir oranı ilk defa %100'ün üzerine çıktı İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana. Dolayısıyla siz bu paketleri her ülke için bu geçerli, ortaya koymayı düşündüğünüz zaman tıpkı kişisel bir bütçe yapıyormuşsunuz gibi bunu nasıl ödeyeceğinizi de düşünmeniz gerekiyor. İngiltere için onun sonuçları, yani Nisan ayında ortaya konulan paketin sonuçları şimdi yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Dolayısıyla 24 Eylül'de açıklanan paketin daha küçük olmasının nedeni bu. Hala bir paket, çok çok küçük olduğu söylenemez hala. Nisan'dakiyle karşılaştırıldığında küçük olmasına rağmen. Ama bu tam çözüm olacak bir şey şu anda hiçbir ülke ortaya koymuş değil. Mümkün değil. Tam çözümü görmemiz dediğim gibi sağlık krizi çözümlenmeden mümkün değil. İşsizlikle ilgili ne yazık ki tabii Senaryolar kötü. Onun nedeni de şu, işsizlik arttığı zaman, ki bu önceki her resesyonda, her durgunlukta böyle oldu. İşsizlikteki büyük artışlar uzunca bir süre işsizlikle yaşamamız sonucunu ortaya çıkarıyor. Yani bu 2007-2008'de de böyle oldu, 2001'de de böyle oldu, 1990'lardaki krizlerde de böyle oldu. Bunun nedeni de hep dünya ekonomisinin daha çok dijitalleşmesi, işinizi bir kaybettiğiniz zaman alternatifler bulunması işveren tarafından. Bu kez nasıl bir krizle karşı karşıya olduğumuzu düşünürseniz ki dijital boyutu bütün önceki krizlerden daha fazla. Bu kez işsizliğin çok daha uzun süreceği, yani uzun süreceği, şöyle ki yüksek işsizlik oranıyla çok daha uzun süre yaşamamız gerekeceği çok açık.
Biraz da İngiltere Ana Muhalefet İşçi Partisi'nden bahsedelim. Bu dönemde Konservatif Parti'nin, yani Boris Johnson'ın icraatlarına yaklaşımları nasıl? İşçi Partisi farklı bir öneri getiriyor mu?
Genelde destekliyor görünüyorlar doğrusunu söylemek gerekirse. Hemen hemen her kararda daha fazlası yapılabilir argümanı var tabii ama o argüman her zaman var doğrusu. Şimdi İngiltere'de aslında bir yandan muhalefet yapmak için <laughs> o kadar çok malzeme var ki şu anda. Çünkü İngiltere hem sağlık krizi açısından hem de ekonomik kriz açısından eğer bir listeleme yaparsanız kendine benzeyen ülkeler kategorisinde bayağı kötü durumda. Listenin her ikisinde de aşağısına, bayağı aşağısına yakın bir durumda. Dolayısıyla eğer sonuçlar bu kadar kötüyse muhalefet olarak argümanınız olabilir. Ama ben görmüyorum muhalefet olarak çok açık bir alternatif paketin öne sürüldüğünü. Dediğim gibi bu da çok kolay değil. Çünkü Nisan'dan bu yana uygulanan politikaların mali yükü çok fazla. Bunun çok fazla olduğu zaten ortada. Dolayısıyla çok radikal bir alternatif görünmüyor buna. Ne olabilir? Tabii daha etkili bir dizi önlem almasını isteyebilirsiniz. Muhalefetteyseniz bu da sizin en doğal hakkınız. Ama çok açık ve çok radikal, farklı bir program şu anda yok.
Bu kez biraz Türkiye'den bahsedelim hocam. Biliyorsunuz döviz kurlarında ciddi yükseliş var Türkiye'de. TL üstündeki baskı nasıl hafifletilebilir?
Aslında doğrusunu söylemek gerekirse bu, yani ekonomist olarak bu konularda çalışan ekonomistler olarak çok açık, durum çok açık. Şöyle ki siz eğer dışarıdan size olan talep, sizin dışarıya olan talebinizden daha azsa ve bir açık veriyorsanız, sizi dışarıya sattıklarınızdan, sattıklarınız aldıklarınızdan daha azsa siz sürekli olarak bir açık veriyorsunuz. Bu verdiğiniz açığı kapatmak zorundasınız ve bunu nasıl kapatıyorsunuz? Bir şekilde dışarıya borçlanarak kapatıyorsunuz. Cari açık vermek her zaman için kötüdür diye bir kural yok. Çünkü öyle bir şey olabilir ki bir dönem ekonominizin büyümesi için cari açığa ihtiyacınız vardır, dış kaynağa ihtiyacınız vardır. Bu dış kaynağı alarak yaşamaya devam edebilirsiniz. Türkiye ekonomisi de zaman zaman gayet doğal bir şekilde böyle bir senaryoyla yaşadı. Ama bunu sürekli devam ettirmeniz mümkün değil. Çünkü hiç kimse size sürekli borç vermez. O zaman nasıl bir durumla karşı karşıya kalıyoruz? O zaman eğer biz dışarıdan kaynağa ihtiyacımız varsa dışarıda yatırımcıların ruh haline çok bağımlısınız. Sadece Türkiye için de değil bu. Yüksek açık veren ülkeler eğer uluslararası kaynaklardan beslenmek zorunda iseler, uluslararası kaynaklarda ruh halinin değişmesi onlara birebir yansıyor. Bu ne demektir? Eğer siz dışarıdan kaynak çekmeye mecbursanız o zaman bu yatırımcılar birebir sizin içerideki politikalarınızı, sadece ekonomi politikasında değil, açıklamalarınızı, seçimlerinizi, beklentilerinizi hepsini yakinen izleyip buna göre bir tavır alabilirler ve nitekim de alıyorlar. Şimdi ne yapabilirsiniz bu baskıyı azaltmak için? Siz kendi paranızı daha çekici bir hale getirmeniz lazım. Kendi paranızı çekici bir hale getirmenin yolu daha yüksek bir gelir sunmak. Daha yüksek bir gelir nasıl sunuyorsunuz? İçerideki faizleri artırdığınız zaman. Dolayısıyla bu birinci ayak. Şimdi faizlerin artırılmasının tabii ki dezavantajları var ama faizleri artırmak ekonomik ve rasyonel bir argüman sonucu mu belirleniyor? Örneğin bağımsız bir merkez bankası tarafından mı belirleniyor? Yoksa siyasi önceliklerle mi belirleniyor? Bunlar tabii yani takip edilmeyecek şeyler değil ve uluslararası yatırımcılar da bunları yakından takip ediyorlar. Bu yapabileceğiniz birincisi. Bunda bizim tabii ciddi sorunlarımız var. Çünkü siyasi otorite faizlerin artmasını istemiyor ve faizlerin artmasının istenmediği uluslararası yatırımcılar tarafından gayet yakından takip ediliyor. İkinci yapabileceğiniz rezervler, çok döviz rezerviniz vardır. Bu baskıyı azaltmak için bunu kullanabilirsiniz. Zaten Merkez Bankası bunu neredeyse kullanabileceği kadar kullandı. Yine uluslararası basından da takip etmişsinizdir. Rezervler oldukça düşük bir seviyede şu anda. Dolayısıyla orada çok fazla bir manevra alanı yok. Üçüncüsü de sermaye kontrolleri uygulayabilirsiniz. Bu baskıdan ekonominizi bir şekilde ayrıştırmak için.
O da doğrusunu söylemek gerekirse bir baskıyla karşı karşıya kaldıktan sonra çok zor. Dolayısıyla şu anda Türkiye kur üzerindeki baskıyı faizlerdeki artışı devam ettirmeden kaldırması çok zor. Bunun da çok açık siyasi ve ekonomik maliyetleri var. Dolayısıyla kur üzerindeki ben baskının kısa dönemde kalkacağına dair hiçbir işaret görmüyorum.
Hocam biliyorsunuz Türkiye'den Avrupa'ya son yıllarda ciddi bir göç dalgası var. İngiltere'de Ankara Anlaşması'yla gelen on binlerce Türk vatandaşı var. Sizin bir akademisyen olarak bu konudaki gözleminiz nedir?
Çok informal olarak devam ettiğini biliyorum. Informal aldım. Yani çok elimde bir data yok, net bir veri yok bu konuyla ilgili. Ama devam ettiğini gözlemliyoruz informal kanallardan. Hani sadece o yatırım da değil aslında, orada bence Türkiye'nin en büyük kaybı beyin göçü diyelim. Çünkü şimdi sürekli olarak bu cari açık sorunumuzu çözmek için bahsettiğimiz, hükümetin de bahsettiği, uzmanların da bahsettiği en önemli çıkış yolu yüksek beyin gücüne dayanan, yüksek sermayeye dayanan ve dışarıya satabileceğimiz ve uzun dönemde o açıkları fazlaya çevirebileceğimiz bir ekonomik model. Bunu yapmak için de gerçekten yüksek iş gücüne ihtiyacınız var. O nedenle de Türkiye'nin böyle bir kesimini, iş gücünün böyle bir kesimini kaybetmesi tam yapılmak istenenin tersine bir şey. Dolayısıyla bence o yatırımların en büyük kaybı, hani Türkiye orada yatırım kaybediyor, o doğru, ama en büyük kaybı Türkiye'nin iş gücünü ve iş gücünün önemli kalifiye bir kısmının kaybedilmiş olması. Bu da o uzun dönemli programların tam ters yönünde bir adım olduğu çok açık.
Peki hocam, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Şöyle bir şey söyleyebilirim. Dediğim gibi daha önce hiç rastlamadığımız bir kriz dönemi ve birçok açıdan benzerine rastlamadık ama en önemlisi ekonomik politika yapıcılarının kendi elleriyle neredeyse ekonomiyi dondurdukları bir dönem. Hani bizim için de neredeyse bir hiç olmayan, yani ekonomide normalde deney olmaz biliyorsunuz. Diğer fen bilimlerinde çok ayrışıyor bu yüzden ekonomi. Bu bize böyle bir laboratuvar ortamı sağlıyor neredeyse. Ekonomi politika yapıcıları da ekonomi çalışanlar için de çok çok ilginç bir dönemden geçiyoruz. Şimdi biliyorsunuz zaten küresel krizden tamamen çıkmış değildik. Birçok ülke için bu geçerli. Faizler zaten çok düşük bir seviyedeydi. Bu bazı açılardan olumlu görünebilir ama bazı açılardan da olumsuz. Şöyle ki para politikası zaten yapabileceği neredeyse hiçbir şey yok bu noktada. Manevra alanı neredeyse sıfır. Dolayısıyla biz başka şeylere yöneliyoruz şu anda. Maliye politikaları nasıl çalışıyor, etkin mi? Makro ihtiyati politikalar var. 1990'larda yükselen ekonomilerin büyük krizleriyle ortaya çıkan, 2008-2009'da gelişmiş ülkelerin de aldıkları ve kullandıkları politikalar. Şimdi önümüzdeki dönemde bunların hangileri iyi çalışıyor, hangilerini kullanabiliriz, hangileri etkin, bunlara bakacağız. Ama söyleyebileceğim son bir şey, belki de bu krizin çözüldükten sonra bile en önemli negatif tarafı olacak. Gelir dağılımındaki bozukluklar ne yazık ki sonuç olarak gelir dağılımını olumsuz bir yönde bozacak bu kriz. Ne yapılırsa yapılsın. Bu maliye politikaları o potansiyel bozukluğu göz önüne almazsa biz bu krizin sonuçlarını çok uzun dönem yaşamaya devam edebiliriz. Biliyorsunuz küresel krizin sonuçlarını çok uzun dönem yaşadık. Brexit'in de bunlardan bir tanesi olduğu biliniyor. Dolayısıyla hükümetler çok dikkatli bir şekilde tasarlamak zorundalar bu politikaları. Şimdi bile çözülse, şimdi bile aşı çıksa, şimdi bile bir ilaç çıksa hemen önümüzdeki yıl toparlanmak diye bir şey söz konusu değil. Öyle olsa bile gelir dağılımı sonuçlarını göz ardı edersek negatif sonuçlarıyla çok uzun yıllar yaşamak zorunda kalacağız. Daha önceki salgınlar daha yerel, bu şekilde küresel bir şekilde olan, bakmak için 100 yıl önceye gitmemiz gerekiyor. 1918 İspanyol gribi deneyimine gitmemiz gerekiyor. Orada gördüğümüz iyi çalışan, çok kararlı bir şekilde çok çabuk ekonomiyi virüsün etkilerinden kurtarmak için, yani karantinadan, hani tabii ki ekonomik sonuçlar açısından çok çekiniyoruz ama karantinanın çok hızlı, çok çabuk, çok yaygın kararının verilmesi lazım. Geç kalan ülkeler sadece sağlık krizi açısından değil, ekonomik sonuçları açısından da uzun zaman bununla mücadeleyle uğraşmışlar. Yani ülke bazında veri çok zengin değil ama Amerika'da yani değişik bölgelerden gelen veriler bize bunu gösteriyor. Eğer çok erken ve çok ciddi tedbir almadıysanız tedbirlerinizi çok uzun süre devam ettirmek zorunda kalıyorsunuz. Bunun da sonuçları ekonomiye çok ciddi yansıyor. Yani İngiltere bunun bence iyi bir örneği, hani daha doğrusu kötü bir örneği. Çünkü İngiltere karar vermekte gecikti. Geciktiği için Daha uzun süre karantinada kalmak zorunda kaldık ve ekonomideki daralma benzer ülkelere göre çok daha keskin oldu. Tabii bunda ekonominin yapısının da farklı olması önemli. İngiltere'de servis sektörü diğer ülkelere göre çok daha fazla. Tabii bu krizde yapısından dolayı servis sektörünü çok daha fazla etkiledi. Ama İngiltere'nin daha erken karar vermemiş olması bizim bu krizin sonuçlarıyla daha uzun süre yaşamamıza neden oldu ve çok daha uzun süre yaşayacak gibi görünüyor.
Kings College London'dan Profesör Doktor Gülçin Özkan hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Kendisi bu dönemde hem dünyanın hem Türkiye'nin hem İngiltere'deki ekonominin fotoğrafını çekti. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. İyi yayınlar, iyi günler dilerim.